Rapimi bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah. Soluna bak hadi bu da bir parodi, yalana dolana. Rapimi bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah. Soluna bak hadi bu da bir parodi, yalana dolana. Rapimi bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah. Soluna bak hadi bu da bir parodi, yalana dolana. Rapimi bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah. Soluna bak hadi bu da bir parodi, yalana dolana. Rapimi bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah. Soluna bak hadi bu da bir parodi, yalana dolana. Rapimi bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah. Soluna bak hadi bu da bir parodi. Rapimi bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah. Soluna bak hadi bu da bir parodi, yalana dolana pe. Rapimi bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah. Soluna bak hadi bu da bir parodi, yalana dolana. Rapimi bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah. Soluna bak hadi bu da bir parodi, yalana dolana pe. Rapimi bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah. Soluna bak hadi bu da bir parodi, yalana dolana. Rapimi bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah. Soluna bak hadi bu da bir parodi, yalana dolana. Rapimi bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah. Soluna bak hadi bu da bir parodi. Rapimi bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah. Soluna bak hadi bu da bir parodi, yalana dolana pe.